yirmi yedi Ekim Pazar gününden herkese merhaba. İyi pazarlar dilerim. Dün yine şanssızlığı kıramadık. Ee, karlı bir gün olmadı. Bazı kuponlarda çok şanssız yattı. Yani iki tane maç sonucu sıfır kuponu vardı. İkisi de uzatmalarda yattı. Göztepe Trabzon sıfır oynamıştık tek maç. Ee, Göztepe on kişi olmasına rağmen uzatma dakikalarında gol bulup iki bir kazandı. Ee, yine Lens Lille maçına sıfır oynamıştık. Orada da doksan artı sekizde bir penaltı oldu. Lille bir sıfır öne geçti. doksan artı on birde de iki sıfır yaptı. Belki o penaltı olmasaydı e, onu da alacaktık. O da kötü yattı. Bir iki kupon daha var böyle gelme, gelebilirdi. E, tek kuponda kaldık. Yine kâr edemedik. Ama ben sisteme olan inancımı tabii ki sürdürüyorum. Sistemde eninde sonunda sezon sonu toplamda güzel kâr etmiş olacağız. Eylül'de zaten çok güzel bir kârımız vardı. Ekim biraz ters gitti işte son bir haftadır ters, çok ters sonuçlar çıkıyor. Normal zaten düzensiz şekilde oynayanlar, sistemsiz şekilde oynayanlar çok büyük miktarlarda kaybetmiştir. Biz hala genel toplamda sistem başladığımız on üç Eylül'den bugüne kadar yine artıdayız. Ben bugün tekrar yükselişe geçeceğimize inanıyorum artık. Ekim ayında en iyi şekilde kapatmaya çalışacağız kalan günlerde. Sonra da Kasım'a odaklanacağız. Ben sistemde özellikle Aralık, Ocak ve Şubat aylarının çok iyi geçmesini bekliyorum. Buralarda milli ara olmayacağı için daha düzenli ilerleyecektir. Genelde ben bütün seneler bazında baktığımda, geçmiş senelere baktığımda bu aylarda yüksek karlılıklar elde ettiğimi görüyorum zaten. Nisan ayı da öyle olabiliyor. Bahara bakacağız. Oraya daha çok var. Şimdi sistemle ilgili detaylardan hep bahsediyorum her videoda. X'te sabitlenmiş tweet de var. Oradan bakabilirsiniz merak edenler. Her gün ben sabit miktarla oynayıp bunu on eşit kupona bölüyorum. Yani on bin T L'yi biner T L'den on kupon olarak oynuyorum. Siz de herkes kendi bütçesine göre oynayabilir tabii ki. Ben on üç Eylül'de bu sisteme başladım. Ben zaten hep günlük sabit miktarla oynuyordum da yani bu sistem anlamında söylüyorum. Bütün kuponları sabit miktarda da basmaya başladım. Ben sezon sonuna kadar bu miktarla devam edeceğim. Siz de kendi bütçenize göre belirleyip devam edersiniz. Önemli olan sabit miktarla oynayıp eşit bölmek bence. Ee, karlılığı düzenli olarak sağlayabilmek için. Günün kuponlarına geçeyim. Kupon bir, Lazio Genoa ev bir buçuk üst, Lyon Auxerre ev bir buçuk üst, Fenerbahçe Bodrum ev bir buçuk üst. Burada ev sahipleri zaten ağır favori. Ben bunların da en az ikişer gol bulacağını düşünüyorum bu takımların. Üçünü kombinledim. iki ellilik güzel de bir oran oldu iddaa nokta com'da. Bu şekilde değerlendirdim. Kupon iki, Lazio Genoa, Genoa iki buçuk üst, Lyon Auxerre üç buçuk üst. Burada da bu iki maçı aldım. Fenerbahçe'yi bu sefer almadım burada. Ee, çünkü Fenerbahçe iki sıfırda da kalabilir gibi geldi bana bir ihtimal. Ee, kupon ikinin de toplam oranı üç ediyor. Bunu da bu şekilde değerlendirdim. Kupon üç, Bochum Bayern Münih ilk yarı iki buçuk üst. Ben gollü bir maç başlangıcı olacağını öngörüyorum. Bayern Münih hafta içinde Barcelona karşısında dört birlik çok ağır bir yenilgi aldı. Ee, Ve bunun acısını çıkarmak isteyecektir. iki seksen bir orandan tek maç olarak değerlendirdim. Bu arada Barcelona demişken dün El Clasico'da inanılmaz bir skor ortaya çıktı. dört sıfır deplasmanda kazandılar. Yani hiç beklenmedik bir skor. Ağır bir yenilgi Real Madrid için. Hatta bir kupon, bir kupon, kuponumuz da oradan yattı bu arada. Karşı gol vardı. O gelseydi bir kupon daha gelmiş olacaktı. Kupondaki son maçtı. Öyle bir şanssızlık da oldu. Kupon dört Inter Juventus maç sonucu sıfır. üç otuz üçlük bir oran var. Yanılmıyorsam Inter geçen sezon bu sahasında bir sıfır kazanmıştı Juventus'a karşı. Şimdi Juventus sekiz maçın sonunda bir tane gol yedi ligde sadece. O golü de Cagliari maçında kendi evinde penaltıdan yedi. Yani akan oyunda yediği bir gol yok. İnanılmaz savunma yapıyorlar. Bu bağlamda da ben maçın sıfır sıfır biteceğini düşünüyorum. O nedenle maç sonucu sıfırı değerlendirdim üç otuz üç orandan tek maç olarak. Kupon beş Arsenal Liverpool. Bu da günün ve haftanın en önemli karşılaşmalarından biri. Buna da maç sonucu sıfır olarak oynadım. üç sıfır beşlik bir orandan. Buradaki, buradaki skor beklentim de bir bir. Bu, bunları da değerlendirdim bu arada. Bir sistem kuponu yaptım kupon onda. Ondan da bahsedeceğim. Kupon altı Benfica Rio Ave. Ev iki buçuk üst. Heidenheim Hoffenheim üç buçuk üst. Toplam oran üç altmış üç. Benfica çok formda. Farklı galibiyetler alıyorlar son haftalarda. Rakibi Rio Ave Benfica karşısında tutunamaz bence. Farklı bir yenilgi alacaklardır. Heidenheim Hoffenheim maçında da golleri bekliyorum. Gol geçmesini bekliyorum. Bu şekilde kombinledim bu kuponda. Kupon yedi Real Betis Atletico Madrid karşılıklı gol var. Fiorentina Roma karşılıklı gol var. Marsilya Paris Saint Germain karşılıklı gol var. Toplam oran dört sıfır iki. Burada da bu üç maçın karşılıklı gollerle sonuçlanması muhtemel. O şekilde değerlendirdim. Kupon sekiz Monza Venezia üç buçuk üst. Bunu da tek maç olarak aldım. üç otuz dokuz orandan. Dün de aynı şekilde benzer yakın oran, yani üç otuzdan Kasımpaşa Samsunspor üç buçuk üst almıştık. Gelmişti. Umarım bu da gelir. Kupon dokuz Utrecht Feyenoord ilk yarı karşı gol var. Magdeburg Hannover ilk yarı karşı gol var. Toplam oran on dört sıfır dokuz. Bu kupon tutarsa zaten kafadan dört bin doksan kâra geçmiş olur gün. Umarım gelir. Ve gelelim kupon on. Sistem kuponu şu şekilde. Sistem bir iki üç dört yaptım ama yedi maç var kuponda. Hemen bahsediyorum, bahsedeyim onlardan. Kupon on. Parma, Empoli. Kupon on. Parma, Empoli. İlk yarı iki, maç sonucu sıfır. on üç yetmiş oran. Fiorentina, Roma ilk yarı bir, maç sonucu sıfır. on dört virgül on beş oran. Inter, Juventus. İlk gol olmaz. on kırk oran. Real Betis, Atletico Madrid ilk yarı bir, maç sonucu sıfır, on dört yirmi beş oran. Marsilya, Paris Saint Germain ilk yarı karşı gol var. üç kırk iki oran.
Heidenheim, Hoffenheim altı artı gol sekiz on üç oran. Arsenal, Liverpool skor bir bir beş on dört oran. Toplam yedi maç. Sistem bir, iki, üç, dört. Buraya kadar yaptım. Üstünü almadım çünkü zaten bu yedi maçtan bence dörtten fazlası tutturmak yani mucize olur zaten. Sistem bir, iki, üç, dört yeterli olur diye düşündüm. Ee, bu şekilde de kupon bedeli doksan sekiz T L ediyor. Ben bunu on misli yaptım. dokuz yüz seksen T L oldu yani. Ee, benim sisteme de uyacak, uyacak şekilde yaklaşması için. Çünkü ben her kuponu bin bastığım için. Sistem kuponu da bu şekilde. Umarım kazançlı bir gün olur. Artık geri dönüşü yapmamız gerekiyor. Hala kârdayız. Sistemi incelemek isteyenler e, X'ten incele, inceleyebilir. Sabitlenmiş tweetler var. Kuponları orada da paylaşıyorum. Gün sonlarını YouTube'da, X'te paylaşıyorum. Bu arada bu sistem kuponunu yorumlara da atayım. Videoda şimdi geri ileri sarıp uğraşmayın. Hani X kullanmayanlar vardır belki, sadece YouTube'dan takip edenler varsa yorum kısmına atıyorum onu da şimdi birazdan. Görüşmek üzere, iyi pazarlar.